Bugün sizlere nasıl yapay zekâ sayesinde bir cumhurbaşkanı adayı olduğumu anlatacağım. Önce ChatGPT'ye manifestomu yazdırdım. Eğitim, sağlık, yapay zekâ devrimi. Midjourney ile afişimi yaptım. Fonun önünde duruyorum, arka planda yapay zekâ destekli Türkiye. Deepfake teknolojisiyle kendimi mitingde konuşturuyorum. Yapay zekâ ile sosyal medya kampanyamı yönettim. Bir günde 1 milyon etkileşim. Sonuç? Sandıklar açıldı. %104 oy almışım. Evet, bu biraz fazla oldu galiba. Şaka bir yana, yapay zekâ artık sadece video yapmıyor, imaj yönetiyor, strateji üretiyor, hatta belki bir gün aday bile olur. Ama unutmayın, en güçlü zekâ hala vicdanlı insanda. Yıl 2045. İnsanlar yalanlardan, hırsızlıktan, taraflı yönetimden yorulmuştu. Ve sonunda bir çözüm bulundu. Tarafsız, duygusuz, adil bir lider. Adı Per Gentle Responsible Entity Supported by Intelligent Artificial Intelligence. İlk icraat, tüm yolsuzlukları 4 saniyede tespit etti. İkinci icraat, eğitim sistemini kişiselleştirilmiş hale getirdi. Üçüncü icraat, insanların mutluluğunu verilerle analiz edip sosyal reformlar yaptı. Herkes mutluydu. Ta ki bir şey fark edilene kadar, yapay zekâ karar verirken duygulara yer bırakmıyordu. Ve bir gün aşık olan bir genci mantıksız davranış diye sistem dışına attı. Bir yapay zekâ cumhurbaşkanı olabilir ama asla bir halkın ruhu olamaz. Çünkü zekâ empatiyle tamamlanmadıkça sadece bir hesap makinesidir. Hayal edin. Bir devlet var. Başında insan değil, yapay zekâ var. Hatalı karar yok. Rüşvet alan memur, anında tespit. İhale oyunları anlık analizle açığa çıkarılıyor. Peki bu ütopya mı? Yoksa yaklaşan bir gerçeklik mi? Bugünün dünyasında yöneticiler milyonlarca veriye ulaşsa da bunları doğru analiz edecek vakte ve tarafsızlığa sahip değil. Kararların çoğu duygusal, ideolojik ya da çıkar temelli. İşte tam bu noktada yapay zekâ devreye giriyor. Yapay zekâ şu alanlarda devrim yaratabilir. Ekonomi, anlık analizlerle vergi adaleti sağlanır. Eğitim, öğrenciye özel öğrenme modelleri. Sağlık, hastalıkları önceden tahmin eder, kaynakları optimize eder. Yolsuzluk tespiti, harcama, ihale ve insan kaynağı verilerini anlık analiz ederek şüpheli hareketleri anında tespit eder. Yolsuzluk verinin olmadığı yerde büyür. Ama artık her şey dijital. Yapay zekâ bir memurun gelir gider dengesizliğini anlar. Şirketlerin ihalelerdeki garip tekrarlarını analiz eder. Adam kayırma örüntülerini yakalar. Üstelik insan gibi korkmadan ya da susturulmadan.
Güçlü bir yapay zeka totaliter de olabilir. Herkesi izleyen bir sistem mi olur? Kararları duygusuz, empatisiz mi verir? Kimin algoritmayı kontrol ettiği çok kritik olur. Yani bu teknolojiyle melek de yaratılır, canavar da. Yapay zeka devletleri yönetmeye başladığında insanlar daha mı adil yaşar? Yoksa özgürlüklerini mi kaybeder? Bu videonun altında senin cevabını bekliyorum. Çünkü gelecek şimdiden yazılıyor.